Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta kuzenim var. Bir de kuzenim var. Kulübünden arkadaşlar var. Şu an kulübe girmek için şey yapıyorum. Kulüp. Evet arkadaşlar, kulübümüz PDM PD PDP PDM Polat PDM Polat yazınca çıkıyor arkadaşlar. Yanımda kuzenim var. Merhaba.
Esat, telefonu ver.
Evet arkadaşlar, bir sorun çıktı, onu düzeltip geldim. Evet arkadaşlar, şu an anlaşıyorlar. Arkadaşlar size şey gösterecektim. Onu unutmadan göstereyim hemen. Shelly'de bir turnuvayı izleyince size şunu veriyor. Şu paralı rozeti veriyor. Ben şunu şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, böyle bir şey var. Bunu biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız öğrenmişsinizdir. Şunu koyacağım. Şunu da şuraya koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maça girelim. Evet, şu an kanalı tanıtıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tanıttım. Devam ediyor şu an videomuz.
Esat al.
Buraya geldim.
Sorun demeyelim. Bayağı bir sorun diyelim ona.
Evet.
Sorun demek olmaz. Ayıp olur Allah sorunlara. No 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 no.
Evet arkadaşlar, Mr. P var onun. Benim de arkadaşlar size göstermemiştim ama PSG Shelly turnuvasını kazanıp 80 taşa da Frank aldım arkadaşlar.
Ben 39 taşı aldım.
Bu arada şu an kuzenimin evindeyiz.
Benim Frank'im yok ki.
Bayağı bir ses arkadan gelebilir. Bir tadilat işi var. Böyle işte bir iş var. Kuzenimin hesabını
Benim kanalıma da abone olun. Benim kanalımın ismi hemen ben chat'e yazıyorum. Chat'e yazıyorum arkadaşlar.
Ben göstereyim size.
Bekleyin. Ve hemen chat'e yazıyorum. Chat'e yazıyorum çünkü söylesem tabi anlayamazsınız.
Aynen.
Olursanız severim. 11 aboneyim.
Evet.
Bu yani arkadaşlar, gönderdim.
Bu arkadaşlar. Buradan hemen
Rabia Altek Brav.
Evet.
Görebilirsiniz hemen şuradan.
Arkada da bücüler var.
Bücür, çok bücür. Bücür değil onlar, çok bücür.
Arkadaşlar çok
Ya bak bu emoji bende var. Bak. Bak.
Evet arkadaşlar, bende de var o emojiden.
Gel lan. Gel dostluk maçını kuracağım. Gel lan. Gel lan. Yeni map yaptım. Geliyor mu lan?
Tamam arkadaşlar.
Gel lan.
Kesen.
İstek at lan. Gelsene.
Tamam kalır. Arkadaşlar.
Biliyor musun?
Bir dakika arka. Bir dakika.
Salak.
Kuzenimin hesabını gösterelim. Hesaba gösterelim.
Bana ne, sen göster oğlum. Bana savaşçılardan baksana.
Savaşçılarını
Mal. Savaşçılardan kendin baksana. Görüntüye ne gerek var? Çok malsın sen zaten.
Tamam arkadaşlar.
Profilde. Profilde.
Sen de niye biliyorum onu? Arkadaşlar savaşçıları şöyle.
Leon'um var ya.
Artist kasıyor. Şimdi ben birazdan onun götüne götüne sokacağım da.
Sen diyorsun. Ya bir sus ya. Hangi hesabı yaptım söyleyeyim mi?
Söyle.
İsmini boş ver sen.
Biliyorum.
İsmini saçma.
Biliyorum. Arkadaşlar oyunla bug'lar gelmesini istiyorsanız
Ya da bu değil. Bak Malen. Bak Malen var.
bug gelmesini istiyorsanız şey yapabilirsiniz.
Çizim var. Ama sıkıldım.
Yorumları atabilirsiniz. Eğer 5 yorum olursa bug videosu gelecek. Ha, 5 like.
Odaya. Gelsene.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Enes dur.